Telefon çok yakıyor. Yeni aldığım telefon çok yakıyor. Kontürü. Önceki telefonum vardı Motorola.
Kontürünüz fazla mı düşüyor?
Ba yavrum bir düğüne bir düğüne yavrum. Yani bu saatte arıyorum ben kontürüm bittiği için. Arkadaşın hattına taktım. Şimdi bu eski telefonum vardı Motorola otuz üç on. Motorola.
Evet.
Motorola otuz üç on. Bu telefon yeni aldığım telefon oranla az yakıyordu. Tüp mü taktıracak buna? Ne diyecek ya?
Yaktığı nedir?
Nasıl?
Neyi yakıyor anlayamadım.
Kontürü çok yakıyor.
Anlıyorum da bu durum telefonla ilgili bir durum değil, hatla ilgili bir durum. Hattınızda e, hangi telefona takarsanız takın hattınızı, bununla ilgili olarak standart ücretlendirmesi var.
Hattım Turkcell. Bak hele bak hele. Ne diyeceksin onu bunu? Hattım Turkcell.
Tamam, Turkcell zaten.
Turkcell he. Önceki de Turkcell'idi ama telefon Motorola otuz üç onudu. Motorola otuz üç onda az yakıyordu. Bu yeni aldığım Mercedes gibi telefonda daha çok yakıyor. Yani Mercedes çok yakıyor. Tüp mü takacak? Ne diyecek?
Bununla ilgili olarak maalesef ki bir şey yapamıyoruz. Sonuçta hattınız belirtti.
Niye yapamıyorsun? Ne sikime kurdun orayı?
Efendim?
Niye yapamıyorsun işlem?
Şu anda sistemsel nedenden dolayı zaten işlem yapamıyoruz.
Neyden dolayı?
Sistemsel nedenden dolayı.
Köyden karı yok diye böyle yapıyorsun ya. Köyden karı yok diye böyle yapıyorsun. Bana bak hele, ismin ne senin?
Benim ismim Özge.
Kim?
Özge.
Özge, sen Abdullah'ın oğlu musun?
Efendim?
Yavrum kızım Özge bak, köylüyük biz. Her zaman kontür yükleyemiyor. Bu telefon çok yakıyor. Tüp mü taktırak, ne edecek? Bir akıl ver. Önceki telefonum, yani iki gün önce kullandığım telefon az yakıyordu.
Böyle bir şey mümkün olamayacaktır.
Nasıl ya? Peki bir şey diyeceğim. Bak ben bir, bir durum anlatayım, bir durum. Motorola otuz üç on var iken bende. Şimdi diyelim hısmım aradı beni. Selam aleyküm dedi. Selam geliyor, aleyküm gelmiyor. Aleyküm geliyor, selam gelmiyor. Bazı bazı hiçbiri gelmiyor. Bunun sorunu ne yani? Çanak mı ya? Bu ne ya?
Bununla ilgili olarak o zaman
Araya mı geçecek? Araya ya? Araya ya? Araya ya mı geçecek? Araya ya?
bu sizin kendi tercihiniz olur. Onun için bir şey diyemem. Geçin ya da geçmeyin diyemem.
Kardeşim sen bunu güzelleştirecek bir şey söylesene ya. Şeyle et de, böyle et de, düzelt de ya. Hayret bir şey. Oraya geç diyor ya. Hayret bir şey.
Ben oraya geçin demiyorum. Siz bilirsiniz diyorum.
Oraya geç dedim.
Yalan konuşma, oraya geç dedim.